Çok kötüyüm, çekme.
Sen her zaman aynı çıkar benim şey.
G P S'i kullandın, ağzıma sıçtın yani.
<laughs>
<laughs> Daha G P S'i kullanmıyor ya. Hayır.
Ya kapatsana arkadaşım.
Sen şimdi fotoğraf çekiyor gibi gösteriyorsun ama kamerayı alıyorum ben, ayıktım onu.
Harbi mi lan? Yaptın mı bu pisliği bize? Aman tanrım, aman tanrım.
Ama şey yapmıyorum yani, ayıktırmıyorum seni, haberin olsun.
Benim telefonuma niye söylüyorsun arkadaşım?
Arkadaşım ağzıma sıçtı on kontür müydü? On kontür demek elli dakika demek. Ocağıma sıçtın demek. <laughs> Bir şeyler demek işte ya. Ya Şinasi ağır olanmış ya. <laughs> Uykum geldi ya.
Yine ağzını.
Erdem'in arkadaşı Şinasi.
Yok işte yok.
<laughs> Oh. <laughs> Şu biraz kaloriferi yaktı uyuyayım ben. <laughs>
Ama oğlan burada rahatmış daha yeni keşfetmiş. Lan bugün arabada yatak mı ya?
Vallahi. Ağzına sıçtın kontür geldi. Vallahi. Size beş kontür. <laughs> Ben de yüklenmiş diyor.
Abi yarın işe gideceğim ya.
Mevcut kontür miktarınız beş olmuş.
Yarın işe gideceğim ya. Arabada yatak mı bugün?
Manyak mısın?
<laughs> Allah Allah.
Yarın işin de yok.
Sabaha kadar muhabbet abi.
Uyurum ben valla.
<laughs> Zaten on beş dakikadan sızar herkes.
<laughs> Krallı taraf.
<laughs> Gözlerim gözlerim sürmüşsün abi. Ne olmuş gözlerim.
Ya hiç sorma ya, çok kötü oldu. Zoom'da kendimdeyim ama işte bedenen anatomik yapım olarak <laughs>
Anatomik yapmadım öyle.
anatomik yapı olarak dağıldım. Yoksa beyin olarak kendimdeyim ya, ben iyiyim. Şinasi ağır olan. <laughs>
Sen koş musun lan?
Sarhoşum.
<laughs> Şinasi ağır oğlum ona ben.
Ben dağıldım. <laughs>
Şinasi kim lan? Şerafettin lan.
İşte Yusuf onu diyor.
Yusuf Şerafettin. Ondan sonra evden başka kimden konuştu lan?
Yusuf, Yusuf iyi çocuk aslında, ben de tanırım Yusuf'u. Asker arkadaşım. Ben asker beraber yaptık ondan.
Çocuğu. O iyi çocuk değil, orospu çocuğu.
<laughs> O diyor Fatih biraz önce aradı.
Amına koyacağım çocuğu.
<laughs> Fatih biraz önce aradı.
Sen Rusya'ya mı gidiyorsun?
Dedi ki Rusya yirmi beş günden geliyor.
Yes, I, I going to...
<laughs> Where are you going to Russia?
I going to Rusya lan. I am going to Rusya.
Gözlerim yaşarmaya başladı. Yeter ya anasını.
Rusya kızlar.
Yeter çekme. Vallahi gözlerim aldı.
Sarıkyon, Esmer, Kumral her türlü.
Şimdi şunun flaşını akıyor gözlerimin suyu ya.
<laughs> Bu tedirgin ol.
Ağlıyorum Şinasi öyle ağır olan ki benim ağzıma <laughs> beni duygulandırdı.
Anam. Saat, saat bin ipi olmuş. Bakma öyle gözüme, gözüm alıyorsun zaten. <laughs> Bakma gözüme.
Yeter anasını sikti vallahi kameraya çekiyor bu ya, yeter vallahi. Böyle fotoğraf flashlama niye olmaz?
<laughs> Fotoğraf flashlama. Çekimdeyiz, ne söyleyeceksin?
Vallahi hiçbir şey demiyorum. Ama Sait ağır olan. <laughs>
<laughs>
İşte onu diyorum ben de Şinasi diyor. Ağır çocuk Şinasi.
Mesaj geldi bak, telefonu da çek telefonu bak. Orada selam veriyor.
Ha. Dur bakayım ben bakıp bakayım. Kesin bana gönder diyor, kontrol ya.
Ama o
doksan
Karnım ağrıdı lan. Üf. Aa, oğlum lan ben yeni göbek yapmışsın ya.
Operasyon diyor, beş kontür gönderdi operasyon.
Yanlış <laughs> Orayı çekme oğlum.
Operasyon başarıyla gerçekleşmiş hacı.
Lan kaç kilosun?
yetmiş dört.
Bırak lan.
Vallahi.
Ben altmış yedi kiloyum. Sen benim sığır gibisin sen.
Yok oğlum, ben de boy yok.
Çıta gibi çocuğum. <laughs> Çıta gibi çocuğum ama.
<laughs> Ne verdin elinden o gider seninle bu.
Vallahi.
<laughs>
Beş kontür verdin elinden o gitti seninden bu yaptık. Sen hep böyle olacaksın.
<laughs> Rusya'dayken seni böyle anlar. Hiç kontrol gönderdim gönderdim.
beş beş on oğlum. beş beş on.
Harbiden on kontür gönderdim.
On geldi değil mi? Saat on ikiyi geçince böyle oluyor hacı. Tamam. <laughs> Yeter şu flaşını açacağım bak gözüme. <laughs> Aman oğlum Mercedes'in para gibi ya.
iki megapiksel telefonu var ya.
<laughs>